Dahua kameraların
Evet, aha. Şuradaki oklarla.
resetlemek için burada iki tane bakır delik var. Bakır delik yoksa butondur. Bu şekilde bakır delikse bir cımbızla iletkenle 15 saniye kısa devre yaptığınızda kamera fabrikasyona döner. Bu kamerada gördüğünüz gibi burada iki tane bakır delik var. Bu kameranın iç bordu. Tüm IP kameraların içinde vardır. Diğer kameraya geçeyim. Bu kamerada gene Dahua'nın farklı bir modeli.
Bu hızla mesela az önceki gibi olur.
Burada da gene iki tane bakır delik var.
Kısmanız lazım iyice. Bu hızla yaparsanız az önceki gibi olur. Kısmanız lazım.
Genelde lensin olduğu boardda olur ama bu iki modelde de biraz arkasında kalmış. Bu da gene farklı 12-20 olması gerekiyor.
Tamam.
Ön lensin olduğu boardda gördüğünüz gibi burada iki tane bakır delik. Başka bir model kameraya geçiyorum. Bu da gene 42-20 olması lazım. Bunda buton var mesela. İçine açtığınızda direktman buton geliyor. Diğer bir kamera. Bu da 11-20 olmalı. Burada bakır delik. Farklı bir kamera. Bunda buton var.
Tamam, burası 1 mi oluyor?
Bu bir Speeddome.
Tamam, 1.
Speeddome'larda genelde buton var.
Başarılı. 2'yi seçiyoruz. Evet, ikinci noktaya yavaş yavaş gidin.
Böyle sarı bir buton. 49-225 bu kamera. Bu kamerada da gene buton var.